Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde bir hayal kırıklığıyla beraberiz. Livaneli Balıkçı ve Oğlu. Zülfü abinin de yüzünü göstereyim. Kendisini çok severim. Hatta Zülfü abiden dünyayı güzellik kurtaracak, bir insanı sevmekle başlayacak her şey size armağan ediyorum. Kitap neden hayal kırıklığı? Kitabın adı çok açık. Balıkçı ve Oğlu. Muğla'da geçen bir hikaye. Bu hikayenin detaylarına pek girmek istemiyorum. Çünkü kısa bir hikaye, nereden ne söylesem elde kalır. Merak, yani okumak isteyenin merakını da köreltmek istemiyorum. Ama beklentiyi düşürmek istiyorum. Yüksek bir beklentiyle okumayın. Bu kitabın yazarıyla Serenad'ın yazarı aynı yazar değil. Farklı farklı yazarlar. Yani öyleymiş gibi. Belki de öyle. Yani ghostwriter diyorlar yani, bir kişi yazıyor, ünlü birine kitabını veriyor, o kitabı çıkartıyor falan işte. Yani öyle bir durum da olabilir. Çünkü bu çok çocuk kitabı. Yani içindeki hikayeyi en kısa özetle Akdeniz üzerinde başlayan bu göçmenlerin kaçma hikayesi, Yunan adaları, Ege Denizi, orada işte batan o botlar, orada yaşanan sorunlar, Aydan Bebek, ona da değiniliyor. O çevrelerde yaşanan kaosları bir kişinin hayatını nasıl etkileyebilir, neler yaşayabilir, bunu önümüze seriyor. Aslında konu olarak güzel ama hiç üzerine düşünülmeden akla ilk gelen cümle neyse o cümleler yazılmış gibi bir kitap. Ya mesela arkasında yazıyor ki Zülfü Livaneli'nin uzun bir aradan sonra yazdığı ve heyecanla beklenen yeni romanı Balıkçı ve Oğlu ustalıkla seçilen tasvirlerle okurun zihninde capcanlı bir anlatı oluşturuyor. Ustalıkla seçilen bir tasvir yok. Kapaktaki şu cümle. Keşke insanlar da Yunuslar kadar iyi olsaydı. Üzerine hiç düşünülmemiş, Yunusların nasıl olduğu hakkında hiçbir fikir sahibi olunmadan, tamam Yunuslar güzel canlılar, ben de severim. Ama Yunuslara iyi canlılar diyemezsin. Yani Yunuslar iyi bir canlı değil. Neden değiller? Yunuslar insanlara çok benzeyen tavırlar sergilerler. Şöyle zevk için seks yapan bir varlık ve aynı zamanda bunun getirileri var. Diye zevk için sevişen canlılarda bu tarz tuhaflıklar olabiliyor. Mesela İnternette dolaştığınızda yunusların nekrofili olduğunu görürsünüz. Bir yunus balığının ölü bir balığa oral seks yaptırdığını görürsünüz. Yunus balıklarının belgesellerini izlerseniz erkek dişi fark etmeden kendilerine seks kölesi aradıklarını görürsünüz. Bir aileden genç yunuslar bir araya gelip bir aileden yavru bir yunusu kaçırırlar ve hayatının sonuna kadar onu seks kölesi olarak kullanırlar. İğrenç varlıklar. Yani iyi falan değiller. Hani keşke insanlar da yunuslar kadar iyi olsaydı. Zaten yunuslar ve insanlar birbirlerine çok benziyorlar. Pislik pislik davranışlar var yani. İyi falan değil yunuslar. Yunusların intihar ettiğini görüyoruz. İntihar eden yunusun hayatı boyunca seks kölesi olarak kullanılmadığını nereden biliyorsunuz? Çünkü yapıyorlar bunu. Ya sadece bununla da kalmıyor. Aynı zamanda kafa yaşamayı da seven canlılar. Bir balık var, zehirli bir balık. Bu balığı gidip rahatsız ediyor yunuslar. Yani burunlarıyla falan vururlar, yemezler. O balık da kendini korumak için bir zehir salgılıyor. O zehir yunusları öldürmüyor. Ama onların bedenini böyle bir uyuşturucu etkisi yapıyor. Bir kafa yaşıyorlar ve yunuslar <laughs> sürekli gidip o balığı rahatsız ederler. O zehri çekerler içlerine ve kafa yaşarlar. Yani şimdi yunuslara baktığında alıkoyma var. Kaçırıyorlar. Tecavüz ediyorlar. Alıkoymanın yanında seks kölesi olarak kullanıyorlar. Canlıyı ölene kadar seks kölesi olarak kullanıyorlar. Erkek dişi fark etmiyor. Nekrofili, ölü bir canlıya bunu yapabiliyor. Başka canlılara da yönelebiliyor. Ve aynı zamanda madde bağımlısı, uyuşturucu bağımlısı. Ya şimdi bu yunuslar üzerine hani hiç düşünmeden keşke insanlar da yunuslar kadar iyi olsaydı yazarsanız buraya bunun üzerine düşülmemiş oluyor. Çünkü yunuslar iyi canlılar değil. Ha elbette canlılar, yani karakterler, kişilikler farklılık gösterir. Mesela yunusları seviyor muyum? Bunları bilmeme rağmen seviyorum. Tuhaf bir canlı. Ama hani iyi canlı der misin yunuslara demem. Zülfü abi eğer sen yazdıysan <laughs> cümleyi emin ol yunuslar kadar iyiyiz. İçin rahat olsun abi. Yapıyoruz hepsini. Kitaba bir dönüş yapmam gerekirse. Sayfa 31'de altını çizdim. Sonrasında karşıma çıktı mı çıkmadı mı hiç dikkat etmedim. Burada karakter Mustafa diyor ki sağ ol Allah'ım dedi. Çok sağ ol. İşlerine akıl sır ermez senin. Sağ ol. Üç kere orada bir sağ ol, sağ ol, sağ ol gidiyor. Şöyle bir problem var. Sağ ol böyle yazılmıyor. Sağ boşluk ol. Sağ ol. Birleşik yazılan bir şey değil.
Altta da bir sürü sağ ol, sağ ol, sağ ol diye devam etmiş. Yani bir eser yazıyor olsam mutlaka gözden geçirtirim. Ha, gözden geçti, gözden geçen kişi de bunu bilmiyorsa bir daha onlarla çalışmam. Hani çok zor bir şey değil sağ olu bu ayrı yazmak. Bunu bilmek de zor bir şey değil. Zor bir dil kuralı da değil. Anlam veremiyorum. Ben 10 üzerinden 4 verdim bu kitaba. Beklentiyi kesinlikle düşürün. Serenad'ı yazanla bunu yazan arasında farklar var. Yaşlanmış da olabilir. Her türlü Zülfü abi seni çok seviyorum. <laughs> Her türlü Zülfü Livaneli'ni çok seviyorum. Ama bu kitap zayıf kaldı. Ya keşke okumasaydım. Serenat'la kafamda kalsaydı. Bundan sonraki kitapta Serenat'ı inceleyeceğim. Ben ilk bunu okudum. Sonra Serenat'ı okudum. İyi ki öyle yapmışım. İlk Serenat'ı okuyup ardından bunu okusaydım çok büyük hayal kırıklığı yaşardım. Zaten bir hayal kırıklığı yaşadım. Bunu okuyunca beklentim düştü. Düşük beklentiyle Serenat'ı okudum. Serenat'ı da düşük beklentiyle okuduğum için bir keyifle çıktım içerisinden. 10 üzerinden 4 veriyorum bu kitaba. Üzerine konuşmak istemiyorum. Umarım Zülfü abi Yunuslardan daha iyi olduğunu düşündüğün deniz canlısı keşfedersin de bir daha böyle bir cümle kurmazsın abi. Sevgilerimle, saygılarımla. <laughs> Sanki Zülfü Livaneli bunu izleyecekmiş gibi <laughs> konuşuyorum da. Olur da izlersen seni seviyorum abi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka kitaplarda görüşmek üzere. Bu kitabı okumanıza gerek yok. Bir şey kaybetmezsiniz, kazanmazsınız da. İçinde ya özensiz bir kitap işte özetle. Daha ne diyeyim ki, 10 üzerinden 4 herhalde okuduğum romanlar arasında kanal içerisindeki en düşük puanı alan kitap bu oldu. Bakalım geçen kitap olacak mı? Görüşmek üzere, hoşça kalın.